Arkadaşlar merhaba, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün gene bir Instagram'da bir hatadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Reklam yöneticisindeki harcama sınırı üstündesin. Bu tanıtımın yayınlanması için lütfen sınırını düzenle. Arkadaşlar bu hata genelde hedef kitleden kaynaklanıyor. Hedef kitlenizi doğru yapmanız lazım. Hedef kitlenizi çok geniş yapmamanız lazım. E, harcamasının üstündesin hatasını arkadaşlar reklam yöneticisinden düzenleyebilirsiniz. Ha, bazı hesaplar ön, ön, ön ödemeli bakiyeli olduğu için profesyonel destek almalısınız arkadaşlar. E, aşağı WhatsApp numaramı, Instagram adresimi bırakacağım arkadaşlar. Bazı hesaplarda e, business ayarı gerekiyor arkadaşlar. Bazı ayarların yapılması gerekiyor. Entegrelerin yapılması gerekiyor arkadaşlar. E, çözüm arkadaşlar için işte aşağı WhatsApp numaramı bırakacağım arkadaşlar. E, business'ta işletme işletme ayarlarından e, reklam ayarları var arkadaşlar orada. Reklam ayarlarından e, reklam üstündeki harcama sınırını yükseltebilirsiniz arkadaşlar. E, video için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.